Merhabalar. Harika bir Weekend League gününden başlıyoruz. Weekend, Weekend League gününe başlıyoruz. Bu hafta, bu sene ilk yayınımız. İnşallah keyifle geçecek. Bakalım neler olacak. Başlayalım bakalım. Gel açalım sen de ver gözümün ferini geri. Tın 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 tın. Evet, ilk maçımıza başlıyoruz. Consalvo'ymuş. Rakibin kadrosuna bir bakalım. Kimmiş bu Consalvo? Evet, ortalama bir kadro. Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk maçımız, haftanın ilk maçı. Biraz ping seziyorum ama evet, ilk gol kaçtı. Biraz ping seziyorum. O yüzden yayının kalitesini biraz düşüreceğim birazdan. İlk gol geldi. Dirk Kuyt, Anthony, Patrick Vieira, Zidane, Dirk Kuyt, Haaland ve bir tık bir tık daha ping alıyorum. Bu görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum şu an. İnşallah iyidir görüntü kalitesi. Bir tık daha düşüreceğim. Ee, bir tık daha düşürmem gerektiğini düşünüyorum. Direkt Weekend League'le başladık bugün. Elimiz sıcak başlar umarım. Maçta Liverpool forması, üzerimde Arsenal forması. Tarafımızı belli edelim diyeceğim ama Arsenal'liyiz. Evet, geldik ikinci maça. İkinci maçta rakibimiz şey kayıt alıyor mu emin değilim. Değişik bir isim. Bakalım kadro nasıl bir kadro. Ortalama düzey bir kadro. Çok güçlü, çok güçsüz demek doğru. Alo Bayran. Kuyt'a oynadı. Kuyt pas mı yapsam, şut mu atsam derken topu kaybettik. Ve ilk gol geldi. The Kite. The Kite'la attık golü. Gol sevincine hiç gerek yok. Diyelim. Stoichkov. Fernandes, Kylian Mbappe, Koulibaly. Açtık oyunu Antony'ye doğru. Evet, Erling Haaland, Zidane. Alovayran gitti. Alovayran ve ikinci gol. Hızlı başladık yine. Alovayran ikinci gol geldi. Jairzinho, Fabinho. Evet, Stoichkov offside'da.
Kyle Walker. Alovayran, Erling Haaland, Zidane ve üç sıfır. Haaland asistleriyle de göz önüne geliyor ve ikinci Rage Quit'i aldık. Nerede gördüm, beğendim. Ama çok oynayan yok. Geldik üçüncü maça. İlk iki maçta hızlı bir başlangıç yaptık. Güzel kazandık iki maçı. Geldik üçüncü maçtayız. Yanlışlıkla ben bastım. Rakibin kadrosunu görmek istiyordum zaten. Evet, ortalama seviye bir kadro. dört iki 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 oynuyor. dört iki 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 beni zorlayabiliyor muydu hatırlayamıyorum şu an. Ha, ben bu müziklerden rahatsız mı olmaya başladım diyeceğim. Zidane. Erling Haaland. Erling Haaland. Aslında kendime kırık ayak diye de nick koyabilirmişim ya. Koltuğumda oturamıyorum. Jack Grealish. Kyle Walker. Kyle Walker öndeki boşluğu kullanıyor. Zidane tekrar Walker'la oynadı. Haaland'a doğru bir orta. Haaland. Erling Haaland. Kaldığı yerden devam ediyor gollerine. Erling Haaland. Jack Grealish İsmail ile oynadı. Walker araya girdi ve Koulibaly gönderebilir mi emin değilim ama gönderdi. Alo Ayran. Zidane. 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 Sekeni vurayım diye de düşündüm ama onu da yapamadım. C C Okocha. Evet. Üstünlüğümüz devam ediyor hala. Haaland. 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 Ah Haaland. Kieran Trippier'in müdahalesi. Carvalho. Ka- Capdevila. Carvalho. Harika paslaşmalar. Zidane. Haaland. Türkayt. üç sıfırlarla devam ediyoruz. üç sıfırla üç sıfır yaptık. Nice.
Ama dizilerimden beni ayırmayın. Değişir dünya bir tuşla uzaktan. Elindeki kumandam hayatıma kumanda. Yeni bir kart verdi bugün bankam. Puanlarım artık en büyük kankam. Olmasa da cebimde beş kuruş para. Cebimdeki telefon on numara.
Evet, geliyoruz üçüncü karşılaşmamıza. Pukki Pukki. Bakalım Pukki'nin kadrosu nasılmış? Pukki'nin kadrosu ortalama bir kadro. Çok iyi değil, çok kötü değil. Zakaria. Topu, o hücumcu bir bek oyuncusu. Cafu. Cafu. Bukayo Saka. Peter Cech. Orada bir boşluk yaratabilir miyiz? Şu anda kötü başladım. Niye böyle başladım bilmiyorum. Bukayo Saka, Zidane ve Peter Cech. Hadi bir daha kay. Erling Haaland ve penaltı. Bu tipsizin yaptığı hareketle faul oldu. Penaltı oldu. Zidane, Zidane. Zidane. Beraberliği penaltıyla da olsa geri karşıladık. Sıkıntı yok. Şu an bu maça dikkatsiz ve dengesiz başladık. O yüzden hani önemli olan kazanmak diyorum. Oyunun iyiliği kötülüğüne takılmıyorum hiç. Capdevila, Anthony. Capdevila. Orta kafa toplarında rakibim benden daha becerikli. Ne oldu? Ha, offside. Payet, Koulibaly, Walker, Dirk Kuyt. Walker, Dirk Kuyt. Alo Vayran. Anthony aradan kaçtı. Alo Vayran ve Alo Vayran. İkinci gol geldi. Said Alo Vayran. İkinci gol Said Alo Vayran'dan. Payet topu kazandı. Eusebio, Carvalho, aman Allah'ım. Yanlış tarafa tahmin ettik ve uf, uzun zamandır böyle basit bir hata yapmamıştım. Ama bazen oluyor. Cafu. Zidane. İkidir basit hatalar. Evet. Olur olur olur. Problem yok. Eusebio'dan bir gol daha. Anthony. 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 Gücü yetmedi Anthony'nin. Olur öyle. Sıkıntı yok.
Dimitri, oo, kendi adamımı engelledim.
Şafak sökerdi dillerinden.
Dimitri Payet.
Ah benim o mühürlü dilime hiçbir iltifat gitmezdi ama. Ne giyerse giderdi hoşuma, öyle tatlı bela ki
Aynı şey şimdi rakibin başına geldi ama
her durumda öyle bir seveceğim ki
ama beceremedim yine ben. Ulan. Yerse giderdi hoşuma, öyle tatlı bela ki başıma parlaması. <laughs> Allah'ım! Neler kaçıyor? Dimitri Payet. Dimitri Payet aynı şeyleri sürekli yapıp durmaya. Oscar Robertson, Koulibaly, Kite, Zidane, Erling Haaland, Capdevilla'dan bir orta. Zidane! Yapma Zidane be! Yapma be Zidane be! Nazario, hadi gir bakalım Nazario. Biraz da Nazario ile oynayalım. Madem onu da atarsın be. Olmadı be reis. Dejon Buchanan. Abi ne oldu?
Yan, yüksel alev alev, beni de yan.
<laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok.
Uyan,
Nereye vuracak? Bakalım.
uykularımdan, uyan rüyalarımdan. Dayan, dayan gönlüm dayan.
Ok. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yazık.
Elbet bulunur sesini duyan. Dayan, dayan gönlüm dayan. Elbet bulunur sesini duyan. Uykularımdan uyan, umutlarımdan. Dayan, dayan ruhum dayan.
Yok abi, bu maç benim kazanılma, kazanmam istemiyor ya.
Elbet bulunur sesini duyan. Dayan, dayan ruhum dayan.
Morientes isteniyormuş. Alalım Morientes'i de oyuna.
Elbet bulunur sesini duyan. Hasret yanıyor, yanıyor yanımda bu ellerim.
Hasret yanıyor.
Hasret yanıyor içimde, ayrılıklar hep peşimde yan. Bu cihan benimdir, yakarım alev keyfim bilir.
Geliyor mu acaba? Beraberlik. Bakalım gelecek mi?
Hasret yanıyor içimde, ayrılıklar hep peşimde yan. Bu cihan benimdir, yakarım alev alev keyfim.
Bakalım dört dört gelecek hissediyoruz. Morientes! Fernando Morientes geldi. Ee, Az siktir. Çok içten bir az siktir çektim. Çünkü Koulibaly orada topu kaybedince evet geldi. dört dört. Gitti dedim de geri döndü bir anda. Tajon Buchanan kanada doğru çekti topu. Tajon Buchanan. Ronaldo Nazario! Ronaldo Nazario! Yaptı golünü. beş dört oldu. Kiralıklardan kazanıyoruz bugün herhalde. Bakalım. Messi. Hiç sapmadan şöyle. Morientes olmadı. Morientes. Ve Morientes savunma müdahale etti. Olmadı. Kimin için atıyor bu yürek? Söyle kimin için atıyor? Morientes vuramadı. Offside değil be reis be. Çizgiye bakarak attık pası be. Madem Nazario'yu aldık oynayalım biraz ya topla. Evet. Walker. Morientes. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario.
altı dört oldu. Tajon Buchanan. Kite. <laughs> Bir tane daha Messi'ye dönseydim orada. Bilsen bir. Kieran Trippier. Fernando Morientes. Fernando Morientes. Suyum nerede benim ya? Evet, Bordeaux'la karşı karşıyayız. Oo. Team of the Year'ları çekmiş. Güçlü bir kadro. Yani Cancelo'dan yana bir böyle ekstra bir şeyim yok da Eder Militao'nun kartı çok güçlü. Völler. Kite, Haaland, Vieira. Adam doğru tahminde bulundu. Olmadı. Kötü vuruş. Olsun, denemeye değerdi ya. Gol olacağını tahmin ediyordum ama sesim kesildi zaten, fark etmişsinizdir. Anthony. Smolarek. Yok canım ya. <laughs> Neyse, olur öyle, yapacak bir şey yok. Böyle adama yapıştırırlar reis. Ops. Dur, düşme. Düşme düşme düşme. Erling Haaland.
Gül de takmış, gül de takmış, al dudaklar mor sümbüller.
Günde takmış Haaland. İnce de belli, ince de belli, yar beline beline. Aman geceden duramam.
Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam.
Öteden beriden bakış. Alo Bayran.
Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı.
Yıktım. Zidane.
Ah günahı, ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koyunuma.
Ne oldu ya? Anthony. Anthony.
Abi. Adamın attığı gole bak. Bunu kaleci kurtarıyor ya. İnanılmaz. Temiz. Bravo. Ben anlamıyorum abi. Nasıl bir temiz, nasıl ben bu faulleri, benim yaptığım faulleri keşke. Abi şu maçın tüm faullerinin şeylerini görmek istiyorum ya, kaydını. Vallahi billahi görmek istiyorum ya. Çalınan, çalınmayan her türlü pozisyonu görmek istiyorum ya. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum faul top kaparken demek ki yani. Tamam yani yenilebilirim bak. Yenilmek normal abi. Herkes yenilebilir, kazanabilir, kaybedebilirsin. Ama yani şu kararlar benim sinirimi bozuyor yani.
Gel beni kor düşümden, kurtarabilirsen kurtar.
Bruno Guimaraes, Cancelo, Smolarek, Capdevila kazandı. Antony sıyrıldı.
Çaldığın sözler seni duysa, söz utanır vazgeçer.
<laughs> Abi. Ay.
Dedin oysa
Devam edin ama.
başımız yerde ama.
Abi. Evet, rakip ortalama bir kadro.
Bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken tam hayat
O maç. Kyle Walker. Kyle Walker. Alo Bayran. Kyle Walker. Zidane ve bir sıfır. Ses güzel, kamera küçük. Oğlum FIFA oynuyoruz. Kameranın küçük olması daha mantıklı değil mi? Ekranı kapatmasın diye küçülttüm. Haaland.
Patrick Vieira'dan pas hatası. Bennacer. Tonali. Payet, Mbappe, Kylian Mbappe. Kylian Mbappe, Bennacer. Uche. Alovayran. Attığım pasa tüküreyim Alovayran. Patrick Vieira. Zidane. Alovayran. Haaland. Alovayran. Ve Zidane'ın pasında Haaland yapıştırdı bir gol daha. Top kim? Kayıt mı orada? Erling Haaland. Haaland. Allah kahretmesin seni Haaland. Cordoba. Bennacer. Klaus. Bennacer. Dimitri Payet. Dembele. Oğlum adam istese şuraya atamazdı o pası ha. <laughs> Aa, neyse olacağı varmış. Yapacak bir şey yok. Haaland. Ivan Cordoba. Dimitri Payet. Benim ayağıma top çarpıp rakibi asist oldu ya. Kaleci Altay gibi ya. <laughs> Değil mi? Ben de anlamadım ya.
Bu evrende bir tozsun, tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Topla da gel. Haydi gel içelim. Hepsini al da gel. Haydi gel içelim. Mazi kalbinde
Adamsın Zidane. Burada Haaland'a hiçbir şey vermiyorum. Haaland'ın protest sahaya. <laughs> Şu pozisyonun tekrarını görebilir miyiz lütfen? Oynat Uğur'cum. Haaland'ın ne yaptığına bir bakalım. Seni abi durduramıyorum ya.
Yok oldum. Abi siktir git. Böyle. Neyse, kötü konuşmayacağım. Top kapsamda. Zidane. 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 Zidane Haaland. Zidane, Zidane, Zidane. Abi bu adamda topu ayağımıza aldığımızda başka bir oyuncu oluyoruz ya. Kesinlikle psikolojik diyorum yani. Kyle Walker. Pas atacak kimseyi bulamadı Walker. Oynadı geri. Çevir oyunu. O nasıl çirkin bir pastı ya. O nasıl geçti oraya? Anthony. Belliydi böyle bir şey olacağı da. Ferland Mendy. Di Maria. Aha, top kurtardı. Cannon. Said Alovayran. Dirk Kuyt. Vieira. Kuyt. Alovayran. Morientes. Alovayran. Alovayran ve Alovayran.